FuelEx pas dönüşümü. FuelEx paslanmış bir metal yüzeye uygulandığında demir oksit pası ile kimyasal olarak reaksiyona girerek onu stabil bir bileşiğe dönüştürür. Şelasyon olarak bilinen bu işlem, pası, FuelEx pas dönüştürücü adı verilen koruyucu bir katmana veya benzeri bir bileşiğe dönüştürür. Bu yeni katman bir bariyer görevi görerek daha fazla korozyonu önler. FuelEx Astar. FuelEx Rust dönüştürücüler genellikle ek boya katları veya koruyucu kaplamalar için uygun bir yüzey sağlayan astar bileşenleri içerir. Bu, daha pürüzsüz bir yüzey ve sonraki katmanların daha iyi yapışmasını sağlar. FuelEx pas dönüştürücü gemiler için neden önemlidir? FuelEx pas dönüştürücünün gemiler için önemi aşağıdaki nedenlerden dolayı abartılamaz. Aşındırıcı deniz ortamı. Gemiler sürekli olarak tuzlu suya, yüksek neme ve değişen hava koşullarına maruz kalır ve bunların hepsi metal yüzeylerde pas oluşumunu hızlandırır. Pas, bir geminin yapısal bütünlüğünü zayıflatabilir, güvenliği tehlikeye atabilir ve kontrol edilmediği takdirde maliyetli onarımlara ve hatta ciddi arızalara yol açabilir. Uygun maliyetli bakım. FuelEx Rust dönüştürücü, gemi bakımı için uygun maliyetli bir çözüm sunar. Gemi sahipleri ve bakım ekipleri, paslanmış metalin tüm bölümlerini değiştirmek yerine, korozyon sürecini durdurmak ve gövde, güverte ve üst yapı gibi kritik bileşenlerin ömrünü uzatmak için pas dönüştürücüyü uygulayabilir. Önleyici bakım. FuelEx pas dönüştürücünün geminin bakım programının bir parçası olarak düzenli olarak uygulanması, ilk etapta pas oluşumunun önlenmesine yardımcı olabilir. Bu proaktif yaklaşım, geminin uzun vadede denize elverişliliğinin sağlanması açısından hayati öneme sahiptir. Emniyet. Bir geminin yapısal bütünlüğünün sağlanması, mürettebatın, yolcuların ve kargonun güvenliği açısından çok önemlidir. FuelEx Rust dönüştürücü, metal bileşenlerin sağlamlığını ve güvenilirliğini korumaya yardımcı olarak denizde kaza veya arıza riskini azaltır. Çevresel etki. Gemilerin ömrünü uzatmak için FuelEx pas dönüştürücünün kullanılmasının çevresel faydaları da vardır. Kirlilik ve israfa yol açabilecek gemilerin erken hurdaya çıkarılması ihtiyacını azaltır. Sonuç olarak, FuelEx pas dönüştürücü, zorlu deniz ortamındaki yaygın pas sorununu ele alarak gemilerin yapısal bütünlüğünü ve güvenliğini korumada çok önemli bir rol oynamaktadır. Denizdeki gemilerin bakımı ve uzun ömürlülüğü için gerekli olan, uygun maliyetli ve çevre dostu